on sekiz Kasım'a çok da bir süre kalmadı. Fantastik Canavarların son fragmanı, fragman olarak çok iyi olmasa da bizi film için heyecanlandırdı. Sonuçta Harry Potter dünyasına dönmek bile harika bir olay. Eğer film hakkında yeteri kadar bilgiye sahip olmadığınızı düşünüyorsanız kartlara ve açıklama bölümüne ekleyeceğimiz Harry Potter dünyası oynatma listemize göz atabilirsiniz. Biz bugün son fragmandaki açıklamayla beraber Dumbledore'un Fantastik Canavarlar üçlemesinde bulunmasının neredeyse kesinleştiğini anlatacağız. İlk fragmanda yeni ana karakterimiz Newt'un okuldan atılmaması için Dumbledore'un özel bir çaba sergilediğini duymuştuk. Bu son fragmanda ise Sihir Bakanı Colin Farrell'ın canlandırdığı bu karakterin yaptığı kötülüklerin Avrupa'daki Grindelwald ataklarıyla alakalı olduğu takdirde savaş çıkabileceğini söylüyor. Çoğu insan bu kısımdaki ismi kaçırdı veya ne olduğunu anlamadı. Filmlerde çok az değinilen bu karakterin geçmişi direkt olarak Dumbledore'a dayanıyor. Filmin kötüsü Colin Farrell ve Ezra Miller olacakmış gibi duruyor. Fragmandan anladığımız kadarıyla büyücülerin Muggle'lardan saklanmasını saçma bulan bu karakter, filmde Muggle dünyasını büyücülerin egemenliği altına almaya çalışacak. Bu tam da Grindelwald'ın yapmak istediği şey. Grindelwald'ı biraz anlatmak gerekirse, kendisi Durmstrang mezunu ve büyücülerin güçlü olduğu için dünyaya egemen olması gerektiğini düşünüyor. Voldemort'tan sonra büyücü dünyasının en kötü ismi olarak gözüken Grindelwald'ın, Voldemort'un aksine bir burnu var. Hem de son derece iyi bir burun. Neyse. Karakter, büyücülerin Muggle'ları kontrol etmesi gerektiğini düşünüp bu sebeple de Avrupa'da isyanlar başlattı ve sonunda bin dokuz yüz kırk beşte Dumbledore'a yenildi. İki karakter eskiden inanılmaz iyi arkadaşlardı. İnanılmaz derken gerçekten de ikisi arasında değişik türden bir sevgi vardı. Dumbledore, Grindelwald'la düello yaparken sekizinci film ve yedinci kitapta öğrendiğimiz gibi kazara kız kardeşinin ölümüne sebep oldu. Grindelwald ve Dumbledore beraber ölüm yadigarlarına sahip olmayı da düşünüyorlardı. Kerem'le Aslı gibi değil, Kerem'le Kerem gibiydiler. Fantastik canavarlarla bu durumun alakası da şimdi başlıyor. Colin Farrell'ın karakteri Grindelwald'ın adamı çıkabilir. Ve olayların sonunda Newt ile Dumbledore Grindelwald'ı ve Colin Farrell'ın karakterini yenebilir. Bu ilk filmde olur mu bilmiyoruz. Ancak üçlemenin bir noktasında kesinlikle Dumbledore'u göreceğiz. Filmin yazarı Rowling geçenlerde verdiği bir röportajda fantastik canavarların insanların düşündüğünden daha fazla Harry Potter bağlantısı içerdiğini söylemişti. Ve filmin yönetmeni David Yates de tanıdık isimleri göreceğimizi doğrulamıştı. Sonuç olarak Fantastik Canavarlar oldukça iyi olacağı ve bize büyücülük dünyasının kapılarını tekrar açacağı benziyor. Bu sebeple tek isteğimiz iyi olması.